Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'a benzer bir oyun oynayacağız. Adı WorldSurvival. Bakın W ile yazılıyor. Şimdi size göstereceğim sonra. Bakın. Şu diyarı oynayalım. Bunu oyunu bitireceğiz ve video sonuna geleceğiz. Bak bu oyunu bari bitirelim. Bu oyun halde nasıl gidiyor onu gösterelim. Artık yeter vallahi ya. Arkadaşlar ben aldım bunları hızlıca. Zaten end yazacağım tekrar. Bakın Minecraft paralı ya arkadaşlar. Paralı olmadan bu oyunu oynuyor olabiliriz. Bu da Minecraft'ın aynısı. Ancak ama biraz grafikleri değişik. 2 3 1 2 3. Minecraft'ta tabii gerek yok o kadar. Böyle şöyle İnşallah. Evet oldu. Şaka maka demiyorum, oldu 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 oldu. Artık yeter ama ya. Ben geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Açıldı oyunumuz neredeyse. Evet arkadaşlar, şunları atıyorum. Ve gittim. Abi şunu büyülü yapacağım ben. Şunu büyü masasıyla bir şey yapacağım. He, büyü masasını aldık. Oyun bitirmemiz çok kolay olacak. Evet, baltamızı attık. Netherite baltamız çok güçlü. Hadi uçabiliriz. Hızlıca şöyle. Biraz end gücü de alalım. Evet, end gücü daha iyi. Işınlanmamıza yardım eder belki. Oynamamıza gerek yok. Gençler şöyle. Böyle. Hayır. Ya bunu nasıl becerdi acaba? Çok merak ettim. Nasıl becerdin? Şimdi demirlere geliyoruz. Allah, düşmeyeceğim. Arkadaşlar biraz sırası oldu. Nasıl bitirilir diye. Nasıl bitirilir diye böyle yapıyorum. Creative. Şimdi bakın ne yapacağım. Şimdi hızlıca hızlıca şöyle ilerliyoruz. Şöyle kırdık, ateşte kırdık.
Ne çok var ne. Normal bir sefer çok zor macerada. Kim o sıfır. Kim o sıfır alsam ne olur lan? Ölüyoruz değil mi? Setmet de yok. Başlıyoruz şimdi. Sen bitme, bittin lan. Allah sen. Gel lan sen. Gel lan buraya, gel lan buraya. Herobrine diyeceğim. Arkadaşlar kanalıma yeni güncelleme geldi. Tekrar söyleyeyim. Bu akşam da arkadaşlar bir duyuru yapacağım tekrar. Acil duyuru. Artık yeter. Allah Allah. Arkadaşlar. Şimdi artık bu oyun bilir. Ben de şimdi reklam çıksın da görelim. Gel lan ejderha. Ha gel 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 gel. Ya çok yavaş vuruyor ya. Ama kılıçla vursam kılıçla vurayım bence. Daha iyi kılıç. Çünkü uzun sürerse arkadaşlar artık video şey yani. Ben kılıcımı büyüyorum. Çarp diyeceğim. Çarp geldi. Ya vuramadım aga. Diyorum oraya gel lan. Neyse. Ejderha sıyasındayız. Allah. Allah. Ama çok hızlı ölüyor. Hop hop hop. Diğer balta, diğer kılıçlar da daha hızlı vuruyor. Şimdi derha sıyasına geldik. Ender Dragon. Dragon'un Türkçesi ejderhası ve ejderha demek. Dragon ejderha demek Türkçe'de. Dragon Dra. Hadi Ender Dragon gel bakayım. Şu an R ejderhasındayız. Ay geliyor. Hadi geldi geldi. Ölüyor. Gitti bitti. Heh. Burada TNT bombası yapsak buraya çok olacak da. Ha şimdi merakla kapıyı patlatmaz diyorum. Bedrock sadece creative'de kırılır. Bedrock sadece creative'de. Minecraft'ın DMS'inde değil. Trial'da değil. Ama videosu gelmesi için yapacaksınız. O en son gelecek. Evet. Arkadaşlar bitti. Şimdi biz size önüme döneyim. Evet arkadaşlar. Burada da bitirdik oyunu. Önden. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Bay bay.